Merhabalar.
Merhaba.
Düşmanınıza yardım eli uzatır mıydınız?
Düşmanım yoktur, uzatmam da.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Merhabalar. Düşmanınıza yardım eli uzatır mıydınız?
Hayır.
Niye peki?
E, düşmanım birinci el düşmanım. Nasıl yardım edeyim orada da? Yardım edilir mi düşmana? İmkansız.
Tamam, teşekkür ederim.
Evet, sağ ol. Kesinlikle imkansız. Evet. Evet.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ablam sen konuşmak ister misin?
Merhabalar.
Yok, konuşmayacağım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ablam düşmanına yardım eli uzatır mısın diye soruyor.
Güzel bir soru ama ya. Tamam, peki. Merhabalar.
English.
Thank you.
<laughs> Benim kayda dönüş şekli. <laughs> Peki. Merhabalar.
Merhaba canım, hayırdır?
Düş- düşmanınıza yardım eli uzatır mıydınız?
Uzatırım. O yüzden hep bu haldeyim ya. <laughs> Uzatırım.
Nasıl bir haldesiniz?
Yani merhametten maraz doğar derler ya. E, darbe alıyorsun ama yıkılmıyorsun, daha da güçleniyorsun, ayakta duruyorsun. Düşmanını, dostunu tanıyorsun.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Hangi kanal?
Ağzınıza sağlık. Aydın Haberleri ve Vox Pop T V.
Ne zaman görebiliriz?
Bugün ya da yarın yayınlanır.
Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Kolay Ay kolay gelmesin. <laughs> Hayır, ben kolay gelsin dedim.
Yürü yürü.
Merhabalar.
Yok ben.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Düşmanınıza yardım eli uzatır mıydınız?
Uzatırım. Düşman.
Niye peki?
Düşman sonra iyi olması için. Düşün.
İyiye teşvik etmek için.
Evet.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Şey.
Merhabalar. Şey Tuti. Merhabalar. Merhabalar. Düşmanınıza yardım eli uzatır mıydınız?
Hayır.
Niye peki?
E, düşman zaten. Şimdiki ne? Kardeşine bile uzatmayacaksın yavrum. Onun için başka bir nedenim yok yani. Çekme, niye çekiyor? <laughs>
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhabalar. Teşekkür ederim.
Güneş var.
Merhabalar. Düşmanınıza yardım eli uzatır mıydınız? Teşekkür ederim.
Ben uzatmam.
Bir daha buraya söyler misiniz?
Amcacığım merhabalar. Birazcık herkes kaçıyor ama olsun, halledeceğim. Merhabalar.
Teşekkür ederim.
Merhabalar.
<laughs> Biraz şey oldum. Merhabalar. Düşmanınıza yardım eli uzatır mıydınız?
Vallahi bilmiyorum şu anda, düşünemeyeceğim.
Teşekkür ederim. Merhabalar.
Canım vaktim yok, bankaya yetişeceğim.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Düşmanınıza yardım eli uzatır mıydınız?
Eğer benim sayem kurtulacaksa uğra- uzatırdım.
Teşekkür ederim. İyi günler. Merhabalar. Düşmanınıza yardım eli uzatır mıydınız?
Ama ben böyle şeyler bilmem çocuğum.
Teşekkür ederim. <laughs> Merhabalar. Düşmanınıza yardım eli uzatır mıydınız?
Uzatırım.
Hiç düşünmez misiniz?
Düşmez.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhabalar. Merhabalar. Düşmanınıza yardım eli uzatır mıydınız? Merhabalar. Düşmanınıza yardım eli uzatır mısınız?
Ben uzatırım.
Hiç düşünmez misiniz?
Ee, yani ettiğinden utansın diye düşünürüm ama o anki haleti ruhiyem e, eğer e, neyi gerektiriyorsa onu yaparım ama e, çok da düşmanlık etmek istemem.
Teşekkür
Niçin sordunuz bu soruyu?
Ee, biz sokak röportajları yapıyoruz. Aydın Haberleri ve Voxpop. Ee, burada yayınlamak
Geçim sıkıntısı var mı diye sor. Halk nasıl diye sor.
Nasıl?
Çöpten ekmek e, toplayanları sor bana. Onlar için cevaplayayım.
Tamam, cevap.
Ee, yani tabii ki çok büyük bir sıkıntı var. E, adaletsiz ve e, demokrasiden yoksun bir sistemde yaşamaya çalışıyoruz. Gençleri, özellikle sizleri korumak adına söylüyorum bunu. Çünkü bizim nesilden artık e, bir şey yok. Bizim nesil onu yaşadı ama e, bizden sonra gelecek benim torunlarım ya da sizler genç nesli için hiç umutlu değilim. Ama umutlarımı yeşertecek bir sürü sebepler var mı? Var. Çünkü ülkenin Orta Doğu gençleri ayaklandıysa bu ülkede hala umut var demektir. Onun için umutla yarına bakmak isterim.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Valla liseliler ayaklandıysa tamamdır. Çünkü Atatürk Cumhuriyeti kime emanet etti? Ve dedi ki muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur derken Atatürk'ün bildiği bir şey vardı. Yattığı yerden hala idare ediyor bizi. Nur içinde yatsın.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hangi T V? Aydın Haberleri ve Voxpop T R bugün ya da yarın içerisinde yayınlanmış olur. Teşekkür ederim.
Konuşacak mısın?
Ha? Yok abi. <laughs> Merhabalar.
Merhabalar. Düşmanınıza yardım eli uzatır mıydınız?
Uzatırız.
Hiç düşünmeden mi?
Uzatırız.
Teşekkür ederim. İyi günler. Ee, şurada bir kırmızılı amca var. Ona gitmek istiyorum itinayla. Merhabalar. Düşmanınıza yardım eli uzatır mıydınız?
Nasıl?
Düşmanınıza yardım eli uzatır mısınız?
Nasıl bir düşman?
Yani sizin düşmanlık kavramınıza göre.
Ya benim düşmanlığım eğer karşıdakinin tavrına bakar. Eğer dürüstse elbette ki el uzatırım. Onun dışında fazla ilgilenmem.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Merhabalar. Merhabalar. Düşmanınıza yardım eli uzatır mısınız?
Ee, şu an işim var.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Düşmanınıza yardım eli uzatır mısınız?
Uzatıyorum zaten. Hiç sevmiyorum. Düşmanım sayılır ama gene ele uzatıyor. Sıkış, başı sıkışmış.
Arkadaşınız mı?
Arkadaşım maalesef.
Memnun değil misiniz arkadaşınızdan?
Memnun değilim. Ama gene de yardımcı oluyoruz, destek oluyoruz. Tamam.
Ne gibi sorunlar var?
Burnunu, burnu boktan kurtulmuyor. Onu kurtarmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederim.
İyi günler, kolay gelsin.
Düşmanınıza yardım eli uzatır mıydınız?
Uzatırım.
Hiç düşünmez misiniz?
Düşünmem.
Teşekkür ediyorum. Yok. Merhabalar.
Merhaba.
Düşmanınıza yardım eli uzatır mısınız?
Kızım Allah. He?
Düşmanınıza yardım eli uzatır mıydınız?
Bir ki deli gönül uslanır diye uzatırım.
Teşekkür ederim. İyi günler. Merhabalar.
Merhaba.
Düşmanınıza yardım eli uzatır mısınız?
Ne düşmanı?
Düşmanınız. Sizin düşmanınız. Ona yardım eli uzatır mıydınız?
Benim düşmanım. Hiç karşılaşmadım öyle bir şeyle.
Peki olursa uzatır mıydınız el?
Düşmanı.
Evet.
Düşmanın bir şeysine bağlı yani. Düşman ne, ne isteyecek benden mesela? O sorusu.
Yani e, bir yardıma ihtiyacı var ve siz ona yardım eder misiniz?
Ederim.
Hiç düşünmeden yardım eder misiniz?
Gerçekten acilse ederim.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah kızım.
İyi günler dilerim. Sormayacaktım. <laughs> Merhabalar. Düşmanınıza yardım eli uzatır mıydınız? Yok. Teşekkür ederim. Şu kalabalık gruba giriyorum. Bu soruyu bitiriyorum.
Merhabalar. Düşmanınıza y- yardım eli uzatır mıydınız?
Uzatmam valla.
Uzatmaz mısınız?
Benden uzak olsun.
Sizler peki? Düşmanınıza yardım eli uzatır mıydınız?
Uzatmam.
Niye peki?
Kızdığım için olabilir mi? Yani düşman. Sen uzatır mısın?
Soruyu ben sordum. <laughs>
Cevabını da sen vereceksin o zaman sorunu.
Tekrar muhatap olmak istemem.
Ben uzatırdım ya.
Ben uzatmam.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Merhabalar. Düşmanınız olsa ona yardım eli uzatır mıydınız?
Ben uzatmazdım.
Duruma bağlı.
Nasıl bir durum bu?
Düşman hakiki düşmansa hakkını vermek lazım.
Yani o zaman uzatmaz mısınız elini?
Öyle bir öyle bir el uzatılmış yani.
Ya yardım eli şöyle, eğer çok insani bir ihtiyaç durumunda ise uzatırsın. Ama düşman sana silah çekmiş, tetiğe basacaksa gözünün yaşına bakmazsın ya.
Teşekkür ediyorum. Siz peki?
Ha, ben uzatmazdım.
<laughs> Net.
Net.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.